Cash a digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousin like Boogie. Life is amazing. Feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing in Tootsie.
Günaydın. Şimdi üstüm bu şekilde giyindim ve evden çıkıyorum. Günaydın. Sabah sabah altı ellide arabadayım. Yani en son bu kadar erken L G S falan kalkmışımdır herhalde. Hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Yani biz aşkı kuşkuculuk. Böyle şimdi. Oturduk işte.
Aldanışlara kanmaz. Aşk demek emek demek. Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer?
O nereden çıktı? Afiyet olsun. <laughs> Kanka şurada kuşlar var. Videoyu çektim, çok tatlılar. Şimdi testlere geldik, mola verdik. Ee, arkadaşlar tost yiyorum, benim daha karnım acıkmadı. Sabahları geç yiyorum. Aybüke kamerayı alıyor.
Kanka niye düştün? <laughs> İlk kamera görüşüm ne? Yo.
Şimdi e, tekrardan otobüse gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Ece gibi yaptım. Bu kadar. Oha lan çok iyi.
Abi çok net duruyor la.
Fotoğraf falan çekiliyor mu Ece?
Dur dur bir saniye. Evet.
Ben de geldim.
Çekeriz fotoğraf.
Evet.
O al Beyce kamera çok ağır.
Ağır değil. Şimdi Sazova Parkı'na geldik. Burada nereye gideceğiz? Korsan gemisi değil mi? <laughs> Ya kanka gitme ya. Gitme ya. Neydi? Ne gemi?
Kanka gülesim geldi.
<laughs> Bekle. Şimdi
Halbuki elinde bir de şey yapmışsın.
Evet, şimdi Eskişehir'deyiz ve Sazova Parkı'na <laughs> geldik. Ee, burada korsan gemisi falan varmış. Bir de masal şatosu demişti.
Bir de akvaryum.
Tamam. Ee, aynen, bir de akvaryum var. Akvaryum özellikle. Ee, şimdi gezeceğiz. Kapıdan giriyoruz. Göstereyim. Ya kanka gülüp durmayın Allah için ya.
Kapıdan giriyoruz arkadaşlar.
Evet, kapıdan giriyoruz.
Kanka nereden gireceğiz?
Aa, şimdi biletlerimizi aldık hayvanat bahçesine girmek için. Şurada plan var. Plana bakalım ilk önce. Kanka direkt seni hayvan. <laughs> İlk hayvanımız deve kuşu kaçıyor. Daha demin buradaydı, kameraya üstüne kaçtı. Olsun. Afiyet olsun. E biz deve kuşu diye atmıştık ama emuymuş adı. <laughs> Bu ne?
Yala bir.
O ne kanka? Şurada bir isim yazıyor.
Yala bir, yala bir.
Bakalım ona. Ne ya?
Bala birmiş.
Valabi.
Ben Y diye okuyorum kanka.
Valla bir. Oha çok değişik.
Çok korkunç. Kanka deve kuşu bu ya. Daha demin ki ebu ya. Emu.
Ne bunlar?
Baksanıza.
Bunlar ne acaba?
Dans ediyor. Deve kuşu. Not emu. <laughs> Bakın deve.
Aa bak bak dans ediyorlar.
Güzelmiş. Kamerun koyunu.
Niye bu kadar?
Tamam. Şimdi burada ne varmış? Pa paka mara paka maka.
Rap gibi.
Burada Japon bahçesi varmış. İlk önce Japon bahçesine bakalım. Sonra kapı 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 gideriz. <laughs> Tam bir yeşillik ortamı, huzur. Buraya gelebiliyorsak burada post çekilelim. Hadi hadi. Gireriz oraya. Go girl. <laughs> Go girl. Şimdi burada e, kürklü fok var. Ama bu fok bize bakmaz. <laughs> Baksanıza şurada yatıyor. Abi çok tatlı bir şeye benziyor. Bir tane var kocaman yerde.
Evet.
Yani keyifler keyif ama bakmıyor bize. Neyse görüşürüz. Evet, korkutmadan çekelim bu sevimli hayvanı. Çöl tilkisi. Allah'ım bu çok güzel. Bu çok güzel. Favori hayvanım şu an bak. Abi bana bak, az bana bak. Dursana. Çok tatlı bir şey bu. Köpek gibi minnacık.
Niye böyle koşuyor?
Bak. Evet. Niye böyle? Aa. Bak.
Ya.
Kanka maraton koşusuna çıkmış. <laughs> Koşu saatini böldük hayvanın.
Kanka içmiş bu içmiş. İkizler Burcu.
Abiye çöl tilkisini sordum. Neden hareket ediyor? Isırıyor falan dedi. Şimdi ben bunu tek de söylerim. Avrupa muflanı... E tamam söyledim. <laughs> Niye söyleyem Niye söyleyemez dediniz ki?
Ben demedim, bu dedi.
Kanka korktum yalnız.
Lemur varmış burada. Başka.
Lemur.
Şey gibi ciddi ciddi söylüyor.
Evet ciddiyim, lemur. Al işte lemur.
Allah razı olsun Lemur.
Tam bu kadar. Geç.
Geç. Aa, aa çok sevimliler. Bak saçını örüyor. Kulağına bir şey söylüyor kanka. Bak dedikodu yapıyor. <laughs> Bak kesin kulağına bir şey söylüyor şu an.
Ay çok tatlı.
Evet. Bu tür olarak hangisi?
Bunlar bizi çok
Grivet maymunu. Grivet maymunu arkadaşlar. Şimdi tropik merkeze gidiyoruz. Ee, Aybüke çok korkuyor ama biz bence gayet güvenlikli bir ortamdayız.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurlu.
Biraz karanlıkmış.
Aybüke. Kanka saç.
Kanka nasıl çekim yapacağım? Lan korktun mu?
İtan.
Bu sarmaz. Ay, ay çok korkunç. Kanka valla ay çok korkunç, bu ne? Bu ne? İguana tabii ki.
Adım atamıyorum.
Ee, yemeği güzele benziyor. Kanka sakin yalnız, çok asi bir hayvan. İşte dilini bozmuyor mu? İşte has yılan. Dilini çıkarsana kanka, video çekeceğim. Aha çıkardın. <laughs> Kankiler odunun içinde biraz gözünü görüyoruz ama oha biraz korkunç duruyor.
Çocuk kamerayı gördü, o ne lan dedi. Ben de kamera dedim. <laughs> Flamingo. Bakın çok tatlı renkleri var. Bunlar mirkenmiş. Ay mirketmiş. <laughs>
Ama oraya kazdı girdi oraya.
Çok tatlı kazdılar.
Aa, her yeri böyle kazmışlar.
Her yeri kazmış da bunlar.
Ne bunlar?
Aradığımız şeyi bulduk. Pakamara kapik. <laughs> Bak bak bak. Neredeler? Aa, eşek karışımı bir şey.
Eşek karışımı ne?
Bir küçük eşeğe benziyor, baksanıza şuna. Cidden öyle değil mi? Aa, azıcık yaklaşsan çok daha güzel çıkacak.
Değişik bir şey.
Ne olsun. Çok tatlı. Acaba bu hangisi? Hep bütün isim mi o yoksa ayrı mı? Hep bütün isim. Ne güzelmiş. Paka Pakamara Kapibara. Pakamaka Kapibara. <laughs> Bu arada favori hayvanım bu şu an benim. Bu çok güzel. Favori hayvanım şu an bak. Pak, paka maka kapibara. Aa, annesi ya da babası. Evet, şimdi şatoya geldik. Çok güzel, burada resim çekileceğiz. Ne tutamayacağım. Ha, öyleyse. Böyle. Kapıdan giriyoruz. Aa, bakın tahmin ettiğim gibi kuklalar falan var.
Two thousand years later.
Yaklaşık yüz kat falan çıktık. Şu an ölüyorum. Şatonun en üstündeyiz. Buralarda gezdik işte. Bir şey diyeyim mi? Ben yalnız şey merdivenlerden çıkarken cidden bayılacaktım bu arada. Aşırı derecede başım döndü benim.
Çok dar bir de.
Başım ağrıyor hala. Ee, şimdi masal şatosundayız, oturuyoruz. Buradan e, yaklaşık on beş dakika sonra zaten e, dolmuş otobüslere gideceğiz. Onun için biraz burada dinleniyoruz. Başım zaten aşırı derecede dönmüştü. Hafif hafif rahatlamaya başladım. Bundan sonra zaten tekrardan e, dolmuşa binip nereye gidecektik? E, çarşı herhalde. Aynen, Odun Pazarı'na gideceğiz. Orada tekrardan e, sizlerleyim.
yirmi gibi e, Balmumu, Balmumu Müzesi'nde önünde olursanız en azından hani yoğunluğa denk gelmezsiniz. O anda rahat bir şekilde gezebilirsiniz. Işıklara geçtiğimizde de Balmumu Müzesi'ni göreceksiniz.
Burası Odun Pazarı'ymış. Burası da Balmum.
Kız çok ciddi bak.
Şu anda günümüzde bu sağ tarafınızdaki evler arkadaşlar otel olarak kullanılmaktadır.
Evleriymiş. He.
Eskişehir'in en pahalı otellerinden biridir.
Ya. Oo. Abi tepki veriyorum.
Söyle şimdi kimden ya?
Ne alaka?
Gör.
Bu arada Eskişehir'de yaşayanlar yorumlara bekliyorum.
Vlogçu.
Ela çıkamıyor ya. Üzüldüm. Şimdi e, çiğ börek yemek için Kadıoğlu'na geldik. Bayağı yağmur yağıyor. O yüzden pek e, çekim bilmiyorum yani. Biraz sıkıntı olabilir. Dışarıya oturduk. E, şimdi yemek sipariş ettik. Çiğ börek sipariş ettik. Ela pişmiş börek sipariş
Arkadaşlar ben de pişmiş var.
Agalarla <laughs> Agalarla yarım saat şimdi yaptım maksimum espri.
Bilerek olmuyor ki ama.
Kanka.
Ne yaptın?
Bu arada yağmur yağıyor bayağı sel gibi. Yani.
Evet arkadaşlar, e, şimdi Kadıoğlu Konağı'na geldik.
Aybüke benim taklidi yapıyor arkadaşlar. Çok ayıp.
Ben çiğ börek sipariş ettim. Ela da pişmiş börek sipariş etti.
<laughs> Geç o espriyi ya, tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şu çatalın getirecekler herhalde.
Teşekkürler.
Getirmiyorlar çatal.
Yok getirmiyorlar ama peçete getirmemişler
Peçeteyle yiyorsun.
Elle yeme.
sanırım.
Peçeteyle yiyeceğim kanka.
Pik mi misin Aybüke?
Peçete var burada bak, al bunu.
<laughs> Gerçek adamlar peçeteyle yer.
Çatal getirmiyorlar.
Evet. Ece kesin bunları bitiremeyecek bak.
Ece çekecek mi?
Demedi demeyin.
Şimdi e, bir tadına bakacağız. Size yorumlayacağım.
İki. İki. Wow. Çok güzel. Bunlar çok güzel.
Tadına puan verin.
Dokuz.
Neden kırdım bir puan?
Bilmem kırasım yani.
Sen puan ver. Kaç?
Altı.
Altı.
Neden?
Bence beş.
Neden altı?
Ay, güzel ama bir tık fazla yağlı. Bir de biraz kıyması az. Ama güzel yani. <laughs> Böyle şimdi kötü şeyleri söylüyorum ama güzel. <laughs> Ben buraya geldiğimde şey iç, çiğ köfteye dedim ki ben içli köfte işte çiğ köfte, bunların kafasını karıştırdım. Ela kasada dedi ki abi bir tane çiğ köfte. <laughs> Abi ya çok komikti.
Yemin ederim yüzünden oldu.
Hayır o kadar çok karışıyor ki üç tanesi çiğ köfte, içli köfte, çiğ börek. <laughs> Şimdi böyle hediyelik birkaç eşya aldık. Kar küresi falan aldık. Onları orada çekmedim büyük ihtimalle. Böyle çarşısına doğru gitmeye çalışıyoruz. Sokakları size göstereyim. Böyle tarihi evler var. Bu şekilde.
Şimdi e, Balmum Müzesi'ne giriş yapıyoruz. Şimdi e, Odun Pazarı'ndaki gezimizi tamamladık. Zaten sizlere de bayağı bir şey çektim. Ayrıca e, Balmum Müzesi'ni de çektim. E, şimdi gideceğimiz tek yer... <laughs> Yani gülmeyin ya.
Gülmüyorum ki ben, şeye gülüyorum.
Tamam tamam. Neye? Neye gülüyorsun?
O kamera.
Şimdi e, gideceğimiz Porsuk Çayı kaldı. Orayı da sizlere çekeceğim. Şimdi Porsuk Çayı'ndayız. Burada bayağı fotoğraf çekildik.
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you all summer and
Şimdi e, marketten çıktık, böyle milka aldım. Kadın önünde yaklaşık iki buçuk bin liralık falan alışveriş yaptı ve ben bir saattir bekliyorum. Şaka gibiydi yani, sırf çikolata için. Bu cancık da Magnum aldı.
Two thousand years later.
Arkadaşlar vlogun sonunu yapalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşırı yorgunuz şu anda. Görüşürüz.
Görüşürüz.